Herkese merhaba. Bugün size Starcom yaka mikrofonu tanıtacağım. Cep telefonu, tablet, PC, notebook ve masaüstü PC'lere uyumlu. İçerisinden kaliteli ses, Y tipi ikili çıkış hem mikrofon hem kulaklık için. Bir de çıkarılabilir sünger. Hani bu sünger de dışarıdaki gürültüyü azaltmak için. Şimdi içini açalım. Şöyle mikrofon. Şu Y tipi. Şu kullanım kılavuzu. Garanti belgesi aynı zamanda. Ürün bilgileri. Şöyle telefon odaklarsa yazıyor. Mikrofonun çapı yazıyor. Hassasiyeti, frekans ayarları. Tak çalıştır şeklinde kullanımlı bir ürün. Garanti belgesi. Bunları geçelim. Ben bu ürünü şu şekilde göstereyim. BİM'den 15 TL'ye aldım yaka mikrofonunu. Şimdi açalım. 1,5 metre. Şöyle yakından göstereyim. Şu biraz sert basacaksınız açmak için. Şu şöyle açayım. Şöyle bayağı uzun yani benim için yeterli. Şu süngeri şu şekilde telefonu odaklasın. Hatta şöyle biraz yakından çekeyim.
Evet. Şu zaten başlı başına internette ben az önce bir baktım. Hatta size de göstereyim. YTP kulaklık ve mikrofon girişi yazınca mesela N11'e giriyorum. 39-40 TL. Trendyol'a bakalım. Ne kadarmış? Trendyol'da 43 TL. Şöyle göstereyim. 43 TL. Tabi uygun fiyatlı. Zaten bu ürün, sadece şu ürün başlı başına 25 TL olduğunu düşünürsek, ben indirimdeydi yaka mikrofonu, 15 TL'ye aldım. Şimdi ben bunun bir denemesini yapayım. Tabi dışarıda da yapasım var denemesini. Şöyle. Evet, şu an taktım. Başlattım. Ses deneme 1 2 3. Şu an çok dibimde tuttuğum için seste patlamalar olabilir. Şu an orta mesafede tutuyorum. Sesim bu şekilde. Şöyle uzaktan tutuyorum. Uzaktan da sesim bu şekilde. Arada nereden baksanız 3 karış var. 3 karışlık mesafeden sesim bu şekilde. Tamam. Şimdi ben bunu bir dinleyeyim. Şu şekilde. Sesim bir dakika. Ses deneme 2 3. Şu an çok dibimde tuttuğum patlamalar olabilir. Şu an mesafede tuttum. Sesim şekilde tutuyorum. Uzaktan bu şekilde. Nereden bak şu var. 3 karışlıktan sesim burada. Şu an niyeyse pek iyi gelmedi bana. Bir tane daha ses kaydı yapacağım. Evet. Az önce seste gidip gelmeler oluyordu. Şimdi yine bir karış mesafeden tekrar ediyorum. Ses denemesi. Şu an az önce Xiaomi Redmi Note 8 Pro'dan ses kaydı yapmıştık. Şu anda elimde Xiaomi Mi Note 10 var. Onunla yapıyorum. Sesim bu şekilde.
Evet. Şu anda da mikrofonsuz bir şekilde ses kaydı yapıyorum. Telefonun kendi mikrofonuyla karşılaştırma yapabilin diye. Sesim bu şekilde.
Evet, şu an mikrofonu taktım. Dışarıda bayağı ses var. Sesim bu şekilde.
Evet, şu an dışarıdayım. Telefonun kendi mikrofonu ile konuşuyorum. Daha takmadım. Sesim bu şekilde. Dışarıdaki sesleri duyuyor musunuz? Bilmiyorum.
Evet, şimdi mikrofonu taktım ve motor çalıştırıyorum. Evet, mikrofondan da bu şekilde ses kaydettim. Motorun da bakım zamanı geldi. Yakında bakımlarını da yaptıracağım. Motorun sesi bu şekilde.
Evet. Birkaç tane video çektim. Hani karşılaştırma yapabileceğiniz şekilde. O videoları da izledim. Kanaatim şu şekilde. Bu mikrofon özellikle etrafındaki sesleri de daha fazla şey yapıyor. Normal telefonun mikrofondan daha fazla sesleri de duyuyor. Örnek vereyim, iki kişisiniz. Elinizde şöyle tutup uzaktan iki kişi arasında konuşan sesleri çok iyi şekilde kaydedeceğini düşünüyorum. Telefonda veya telefonu sabit tripodun üzerine koyup arada örnek vereyim 1,5 metre mesafeden koyduktan sonra yine sesinizi iyi bir şekilde kaydedebilirsiniz. Eksi olarak şunu da söylemek istiyorum ki şu Y tipi stok görüyorsunuz. Mikrofon, kulaklık ve mikrofon girişi var.
Telefona taktığımda kulaklıktan dinlerken herhangi bir sıkıntı yaşamadım ama telefondan video çekeyim dedim. Mikrofonun kalitesi nasıl diye. Pek istediğim gibi olumlu sonuç olmadı çünkü kaydetmiyor. Hani şeyden mikrofonu kaydetmiyor. Hani kulaklıkta bir sıkıntı yok ama mikrofonda mikrofonunu kaydetmesi gerekirken telefonun kendi mikrofonunu kaydediyor. Yaka mikrofonunu kaydetmiyor. Onu da söylemek isterim. Veya bir ayarı varsa da ben yapamamış olabilirim o ayarını. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.